Sözcü Gazetesi Ankara temsilcisi Saygı Öztürk, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı A K P'li Melih Gökçek dönemine ilişkin yapılan araştırmalar sonucu çok önemli bulgulara ulaşıldığını belirtti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın nasıl rantlar sağlandığının ortaya çıkarılmasına ilişkin önergeyi teftiş kuruluna havale etmesiyle İmar Dairesi'nin iş ve işlemlerini incelemek üzere on müfettiş görevlendirilmişti. İncelenen yüz bir dosyadan altmış beşinde rant haksız kazanç elde edildiği ortaya konuldu diyen Öztürk, bu haksızlıklara yol açtıkları gerekçesiyle dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ve yanındaki birçok yönetici hakkında suç duyurusunda bulunuldu dedi. Dudak uçuklatan kazançlar elde edildiğini ifade eden Öztürk, öyle kazançlar elde edilmiş ki Eskişehir Konya yolu Çay yolu bölgesinde öyle rantlar sağlanmış ki örneğin beş yüz daire yapılacak yere emsal artışıyla bin beş yüz daire yapımına izin verilmiş. Villa arsaları çok katlı apartmanlara dönüştürülmüş. Kot altı emsal dışı sayılırken bir inşaat firmasının yaptırdığı hastanede iki ve dokuzuncu katlarda emsal dışı inşaat yoğunluğunun dışında bırakılmış değerlendirmelerine yer verdi. Öztürk, savcılığa yapılan suç duyurusunda çok önemli iddialar, örgüte yapılan destekler parsel parsel anlatılıyor. Eski Başbakan Yardımcısı Ankara'nın parsel parsel satıldığını öne sürmüştü. Mansur Yavaş ve çalışma arkadaşları da araştırıyor, soruşturuyor ve rant olduklarını belirlediklerini parsel parsel yargıya intikal ettiriyor dedi. Diğer yandan Bülent Arınç katıldığı canlı yayında Melih Gökçek'le ilgili Mansur Yavaş geldi. Belediye açısından hesap soracaklarsa onlar sorarlar. Biz o defterleri kapattık. Şimdi o ne yapar ne eder beni hiç ilgilendirmiyor. Artık Mansur Yavaş geldi ifadelerini kullanması dikkat çekti.